Merhaba YouTube dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere bu videomda OBS Studio'daki siyah ekran sorunundan bahsetmek istiyorum. OBS Studio'da sahneler arası geçiş yaptığınız esnada bir ekrandan ya da bir sahneden bir sahneye geçtiğiniz zaman siyah ekran sorunu yaşıyorsunuz. Bunun da temel nedeni sahneler arası kullanılan cihazın, eğer birden fazla kameranız yok ise tek cihazı iki sahnede kullanmak istediğiniz için bundan kaynaklı siyah ekran problemi yaşanıyor. Yani bir sahneden diğerine geçerken herhangi bir ekran alamıyorsunuz veya işte görüntü alamıyorsunuz, görüntünüz düşmüyor gibi bir problem var. Bu sorunu da çözmek için sizlere bu videoyu çekiyorum. Kanala abone olursanız iyi olur destek için ve videoyu sonuna kadar izleyebilirseniz benim için daha iyi olur tabii ki izlenme açısından. O yüzden desteklerinizi bu konuda bekliyorum arkadaşlarım. Hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlarım, burada iki tane ben sahne oluşturdum. Oluşturmuş olduğum sahneler bu şekilde. Şöyle geçiş yapıyorum. Diğer sahnem gördüğünüz gibi siyah ekranda. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Öncelik olarak sahneye mesela benim normal sahnemde bir görüntü olmasını istiyorsam biz şunu yapıyoruz. Buraya gelip buradan video yakalama aygıt diyoruz. İşte tamam diyoruz. Kamerayı seçiyoruz. Tamam dediğimiz zaman görüntümüz gelmiyor arkadaşlarım. Bunun da temel sebebi buradan delete'ye basıp bunu kaldırıyorum. Şöyle aktarayım şimdi sizlere. Öncelik olarak hangi sahnede işlem yapıyorsanız, hangi sahneyi kullanacaksınız veya sahneler arası geçiş yapacaksanız bunu eklemeniz lazım. Bunun için de video yakalama aygıtına sağ tuş yapıp burada CTRL-C diyorsunuz arkadaşlarım ya da kopyala diyorsunuz. Bu kilitli olduğu zaman da ya da farklı problem yaşadığınız zaman da çıkmayabilir. Bunun için buradan kopyaladıktan sonra sahneye gelip bunu buraya referans olarak yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi referans olarak geldi. Artık iki sahnede de burada görüntümüz var. Bunu da boyut olarak bu şekilde ayarladığınız zaman sahnesel anlamda problem yaşamıyorsunuz. Ben sahneler arası geçiş yapmak için burada bir ayar daha yaptım. Ayarlara geliyorum. Kısa yollara geldim. Burada iki tane sahnem olduğu için birinci sahne F9, ikinci sahnede kısa yol olarak ikinci atamayı yaptım arkadaşlarım. Ona tamam dedim. Böylelikle iki sahne arasında gördüğünüz gibi hızlı şekilde arkadaşlarım geçiş yapabiliyorsunuz. Evet, bu video aygıt problemi de bu kadar arkadaşlarım. Burada dediğim gibi kısaca ve hızlıca burada bunun ayarını yaparak kullanabilirsiniz. Tekrar belirtmek istiyorum. Sağ tuş kopyala dedikten sonra diğer sahneye gelip yapıştır diyorsunuz ve video yakalama aygıtı otomatik olarak buraya gelmiş oluyor arkadaşlarım. Buradan sahne ayarlamalarını da istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlarım, bu videoda bu kadar. Hızlı bir şekilde OBS Studio'da bu ayarı yaparak siyah ekran sorununu %100 olarak çözebilirsiniz. Tekrardan yeni videolarda, yeni incelemelerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.